Ürünü fabrikası kurduk. Ondan sonra e, bu ürün e, Rubstar yeni ürünümüzdür. Ondan sonra bunun arkasında arkasında modeli yeni bir seri, güzel bir seri, tasarımı olmuş bir serimiz bu. Bu serileri umarım iki bin yirmi üçte daha fazla göreceğiz. Hem Şimdi biz Vitra yetkili satıcısı olarak aşağı yukarı doksan dokuz yıldan beri hizmet vermekteyiz. Otel portföyü de bizim için çok değerli portföyden olduğu için biz muhakkak otel portföyünü bırakmamamız gerekiyor. Güncel ürünlerimizle onların yanında olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. İnşallah iyi bir iş ortağı olduğumuzu düşünüyoruz. Hizmet kalitesi olsun, ürün kalitesi anlamında olsun ve diğer e, geri kalan tüm ekibimizle e, otelci e, grubun her zaman yanındayız. Onlar da bizimle birlikte çalışmasını çok istiyoruz. Eksik olmasınlar. Çok güzel bir katılım oldu bence. Çok güzel fuar da oldu. Ee, arkadaşların katılımları da çok iyi oldu. Ee, herkese ben çok teşekkür ederim. Eksik olmasınlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Kemer'den doğan bir firmayız.
Evet, Kemer'den doğan bir Kemer'den doğan firmayız.
Bu konuda ne diyeceksin?
doksan dokuz yılında Kemer'de başlayıp e, iki bin dokuz iki bin onda Antalya'ya şube açtık. iki bin on birde Isparta'ya şube açtık. Yaklaşık e, sektörde yirmi üç yıldan beriyiz. Yaklaşık on iki yıldan da beri de Vitra'nın yani Eczacıbaşı'nın yetkili satıcısıyız. E, satış durumumuz şöyle, hem perakende hem de tali kanal, alt kanal, hem müteahhit hem de otel kanalında e, hizmet vermekteyiz. Yaklaşık altmış beş kişilik bir e, ekiple çalışıyoruz, hizmet veriyoruz. E, amacımız e, ileriki dönemde, ileriki yıllarda biraz daha e, şey açarak, e, yelpaze açarak Antalya dışında da bir firma olmayı düşünüyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah hayırlısı olur diyoruz hakkımızda. Ee, bir de sezon olarak da bence iyi bir sezon geçti. iki bin yirmi iki bence otel turizmi açısından iyi sezon geçti. iki bin yirmi üçten beklentiler de biz ve e, diğer otelci arkadaşların beklentileri güzel. İnşallah yine hayırlı bir yıl oldu diye düşünüyorum ben. E, çünkü Akdeniz için o turizm çok önemli. Bizim de o e, bacası bir fabrikamız. Ondan sonra e, ve e, hem belki şunu da gördük aslında, pandeminin bize bazı kazandırdığı şeyler de oldu. E, bence ürün kalitesi ve hizmet kalitesi de arttığını düşünüyorum ben. Yani önceki gelen taleplere göre baktığımızda, şimdiki taleplere baktığımızda hep çıta Akdeniz bölgesinde hep yukarıya gidiyor. Bu da bence nitelikli müşteri gelmesi açısından ve burada e, paranın döngüsü açısından çok iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur diyorum tekrardan.